Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Stitch'i açmıştık. Bu Stitch'i açmıştık ve bana bu çıkmıştı. Şimdi bunu ben geri kapattım. Şimdi de bugün ne açacağız? O herkesin sevdiği o dizinin adı Kpop Demon Huntrix. Sizce ne açıyoruz? Bugün tabletimdeki Stitch'li Sonny Angels'ın yanına kardeş geldi. OMG. Gerçekten bunu gördüğüm an aldım. Şöyle. Benim ne sevdiğimi bilmiyorsunuz ama ben söyleyeyim. Mistik Kaplan'ı istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Şu Jinu'yu da istemiyorum. Rumi'yi de istemiyorum. Mira'yı da istemiyorum. Bunu istiyorum. Secret ne acaba ya? İblis mi? Bilmiyorum. Secret ne olabilir ki? Çok merak ettim. Rumi'ye benziyor biraz Secret, değil mi? Ama bana inşallah Zoe çıkar. Ben Zoe istiyorum. O zaman açalım. Hoppa. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hoppa. Oh, açamıyorum ya. Bende bir beceriksizlik var ama. Yani ne? Ben Zoe'yi istiyorum. İnşallah Zoe çıkar. Biraz yoklamaya çalışacağım. Yoklayamıyorum da, o zaman açalım. Şaka yapıyorsun. İstediğim çıktı. Şaka yapıyorsun. Zoe çıktı. <laughs> Ben bir şey diyeyim mi? Stitch'ten de bugün şansım çok güzel ya. Bugün benim şansım niye bu kadar güzel? Stitch'ten bunu istiyordum. Bunu çıktı. Bundan da bunu istiyordum. Bu çıktı. Bugün benim şansım niye bu kadar güzel arkadaşlar? Yani şansım bugün çok güzel gidiyor yani. Çok mutluyum. Bu çıktı. Zoe çıktı. Beyza bunu görünce ağlayabilir. Neyse, o zaman videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada Zoe'yi sevenler aşağı alta Zoe kalp, Zoe yazıp kalp bıraksın. Zoe'nin nasıl yazıldığını bilmeyenler için söyleyeyim. Zoey. Bye bye. Bye bye.